Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz Netkafem'de Faceit'in T P M hatası. Evet, bunu çözdük. Bunu arşivimize paylaşacağız. Bunu masa üstüne atarak kullanabilirsiniz. Önce şimdi e, nasıl kullanıldığını size göstereyim. Öncelikle e, şunu kapatın. Nedis'i kapatın. Çünkü açılışta Netkafem'de çok geç geliyor. Yani şu Faceit kurduktan sonra, güncelleme attıktan sonra buraya Nedis'i ekliyor. Faceit'in kendi şeyi bu. Bunu kapatıyoruz. Bizim bu yazılım zaten onu açıyor. Şimdi gelelim kendi orijinal haliyle açalım. Önce bir hatamızı görelim. Evet, gördüğünüz gibi T P M hatasını aldık. Şu an normalde her şey normal, yani T P M her şey çalışıyor. Ama gördüğünüz gibi hata veriyor. Çıkışımızı yapalım. Evet, kapanmış. Şimdi şunu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi şu an Nedis açıldı. Allah Allah, açıldı. Kapatalım bunu. Kendi açıyor demek ki. Normalde açmıyordu. Bizim uygulamayı açalım. Bizim uygulama direkt çalıştırıyor Nedis'i. Login diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an Faceit'imiz çalışıyor. Herhangi bir sorun problemi yok. Kullandık, test ettik. Açılırken şöyle bir uyarı geliyor. Bunu biz kendi yazılım olduğunu belirtmek için bunu masa üstüne bırakarak şunu da silin kısa yolunu. Faceit kurduktan sonra bunu masa üstüne bırakın. Müşterinize bununla açtırın. Herhangi bir problem olmayacaktır. Olursa da buradayız zaten. Video bu kadardır. Herkese kolay gelsin.